Dance for the man of steel.
Boogie Wossy.
Merhaba oynuyorum kanalı takipçileri. Bugünkü oyunumuz daha önce oynadığımız Robbery Bob'un ikincisi. Robbery Bob 2. İkinci oyununu oynayacağız. 67 MB'lık oyunumuz 4.3 derecelendirmesi var. Oyuna başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olun. Beğenirseniz beğen butonuna tıklayın. Benim adım Ahmet. İyi eğlenceler.
Chocavarimo. Snaggeroo.
Şu an bize oyunu öğretiyor. Nasıl gideceğimizi, nasıl yapacağımızı.
Boogie Wossy.
Oo. Evet.
Snaggeroo.
Tamam, anladık. Sonra tek çalışıyoruz herhalde. Daha önceden bir eleman götürüyordu bizi. Birinci oyunda birisi bizi bir yerlere götürüyordu.
1 3 to kill.
Onun söylediklerini yapıyorduk. Onun gösterdiği eve gidiyorduk. Evet, böyle yapabiliyoruz bu sefer. İçeride bir adam var. Arkasından dolaş. Güzel.
Boogie Wossy.
Ups. Adama dikkat. Arkasından sessizce. Adamın görüş alanına dikkat. Duvardan. Aha. Bu neymiş? O nasıl bir şey ya?
1 3 to kill.
Bizi geri atacak. Koş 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 koş. Heh. Sağdaki koşma tuşuna bastım mı? Bu nasıl bir ev ya? Öyle mi olurmuş?
Boogie Wossy.
Anladım anladım. Çabuk çabuk çabuk. Sessiz sessiz.
Bob Favorino. Boogie Wossy. Chocavarimo.
Tamam tamam. Teyzeye bak, sürekli bakıyorum ama ya. Onu nasıl? Teyzeden kurtulmamız lazım bizim. Zehirleyelim mi? Tamam, adam yerine gitti. Sessiz sessiz gidelim. Önce şuradakini alalım. Foot. Aha.
Snaggeroo.
Ay. İşte bilmediğin şeyleri yersen öyle koşturursun. Bu ne be?
1 3 to kill. Chocavarimo.
Tamam tamam.
Hop. Gel gel çabuk çabuk. Çık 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 çık.
Monstery to cube.
Başka bir iş. Vay be, ne kaçtı. Ama enselendi. Evet, bu arkadaşın dediğini yapacağız. Bu. Ben buradan gitsem ne olur? Kaç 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 kaç. El mahkum yapacağız. Enseledi bizi. Gizli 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 gidiyoruz. Şunun mücevherlerini çalalım. Ham sandviç mi? Sandviç aldık ya. Bu ne? Hesap makinesi. Yerden düşmüş şeyleri topluyor ki. Bu nasıl bir hırsızlık? Bu ne? Basketbol topu. Ne işi varsa orada. Bir hesap makinesi daha aldık. Çok ilginç şeyler alıyor. Saçma sapan şeyler alıyor. Bu ne? Yine sandviç. Bakın burada ne alacak acaba? Alsa almak istediği şey. Balık mı? Ay. Aldığı şey gördünüz mü? Balık. Bir şey alamadık. O da tam kameranın altında. Yakalanmayalım dedik. Süre eksi düşmüş. Devam. Evet. Sıradaki. Dur. Bu sefer öyle köyde falan değiliz yani. Kasabada değiliz. Kocaman şehirdeyiz. Ne? Sıradakine git. Buraya mı gireceğiz? Bakalım başka neler var. Az önce bir şey gördüm. Shanville, Segul Bay, Pepper Peak, Huntington. Daha bir yer hallettik. İkinciye geçelim.
Orayı hallettik ya, sen ikiye gelsene. Evet, bayağı bir yer var. Hep bu adamla mı?
1 3 to Q.
Tamam tamam hadi. Şöyle bakıyoruz. Evet, rotamızı tayin edelim. Odaya girdik. Soldaki adama yakalanmadan şunu da alıp adam kadın ise arkasından oradan dolaşırız. Oradan başka yol yok ki. Ha, şurada kapı varmış, pardon. Orada uyuyan birisi mi var? Dön, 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 dön. Şimdi önce şu
Snaggeroo.
toksik donut saçma şeyi alalım. Ve işimize yarıyor aslında. Şöyle bir bekleyelim. Sonra burada bir şey vardı. Acaba ne? Dog bowl. Köpek mamasının kabı. Çok güzel. Sen böyle devam et. Bekliyoruz. Uyuyor mu? Ne yapıyor bu? Ne? Adam pantolonunu mu çaldı? Yuh. Bu kadar iyisin madem. Ne saçma sapan şeyler alıyorsun? Oyuncak. Balık mı? Ne işi var mutfakta oyuncak balığı?
1 3 to Q.
Hop. Nasıl ya, açamıyor musun? Başka bir çıkış. Neye geldiğimiz yerden çıkacağız. O çıkıştan çıkamadık. Kapı kilitli galiba. Dın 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 dın. Evet, buraya gizlendik şimdi. Bu teyze yakalanmadan. Hızlı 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 hızlı. Çabuk çabuk çabuk, kaç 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 kaç. Geldi.
Boogie Wossy.
Riding in Ugima.
Snaggeroo.
He. Niye almış? Neyse. Geçmişten bir hesaplaşma. Üçüncüye geldik. Şöyle bir mekan.
Boogie Wossy.
Tamam tamam, bir şeyler çaldı işte. Dut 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 dut. Orası yine kilitli bir kapımız var. Köpek mi var? Ha, köpeği uyandırmadan, çaktırmadan anahtarı alacağız. Kapıyı açacağız. Oo. İşin zor.
Kapıyı aç.
Bapti Marino.
Oh. Little dog. Köpeği uyandırmadan derken köpek bizi fark etti çoktan. Köpek için bir şeyler bulmak lazım. Köpeği kutunun etrafında dolayabiliriz, evet. Saf köpek. Koş koş oradan, koş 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 koş.
Chakavarima.
Anahtarı da nereye koymuşlar? Sen hala orada dolaşıyorsun değil mi? Senin bekçi köpeği falan olmaz ya. Bak adam hırsız girdi, gördün, hiçbir işe yaramadı. Senin ne işin orada ya? Teyze. Evet, hareketlerini takip ediyoruz. Aha, böyle gidiyor dolaşıyor. Elinde ne varsa. Kapıda bir müddet bekliyor. Elinde köpeği var.
Snaggeroo.
Evet tamam. Ya yürü yürü yürü. Acaba bu sefer ne alıyoruz? Tavuk çorbası ne bu?
Boogie Was.
Tamam, her şey tamam. Şimdi çıkış nerede? Çıkış geldiğimiz yere. Ne olacak? Bekliyoruz. Kırmızıya döndü noktalarımız. Elinde köpeği olan kadın ilerliyor. Çok dikkatli bir şekilde ilerlemeye devam. Hadi birazcık da süreden kazanalım diyeceğim ama. Crash out. Yine mi süre? Süreden kaybettik. Eksi 55 diyor. Süreyi tutturamıyoruz ya. Diğer şeyleri, derecelendirmeyi yapıyoruz da süreyi tutturamıyoruz. 2 yıldız en fazla. Hadi bir yere daha girelim. Bu ne ya? Tersten mi gideceğiz yine?
Chakavarima.
Ne biçim konuşuyor? Nasıl bir sesim var arkadaşlar ya? Alacağımız şey orada. Girdiğimiz yer orada. Onun kapısı orada. Ne yapmamız lazım? Bizim kamerayı kapatmamız lazım sanırım. Kamera altından. Göründüğü gibi burada kablo var. Kabloyu kessek. Bastık. Yandı. Nasıl olacak o iş? Buraya bir şey getirmem lazım benim. Acaba nereden ne getireceğiz? Ben bu arada şuradan alayım. 5 tane çevrede alınacak şey varmış.
Mousepad mi? Tuvalette ne iş var mousepad'in?
Luxury to
Nasıl ya, ne polisi? Kim gördü? Nasıl gördünüz ya? Yakalandık. Dayak yedik. Uf. Al. Çok güzel dayak yedik. Kalbimiz kırıldı. Daha dikkatli ol, daha dikkatli. Kim gördü bizi ya? Oradan görüyor mu ya? Adam daha dikkatli. Şu adam bizi görebiliyormuş. Ben kameradan nasıl geçeceğim ya? Adamı takip edeceğiz. Daha görünce... Tamam. Oh. Kıl payı. Haydi. Adam bildiğin şimdi dibinde. Bir şeyimiz yok mu? Donat falan yok. Bunu tuvalete göndersem. Bir bakayım. Ha, bir tane varmış. Hadi atalım. Almadı be. O donat mı atılır? Al şunu. Yerden de almıyor ya. Kötü iş. Tamam tamam. Paramız var. Biraz bir tane alayım ben. Aldın mı? Aldık. Geri gel. Tamam, bu iyi işte. Şöyle saklan bakalım. Ha, bir donat daha yedi. Gitti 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 gitti. Şimdi bu adamın bir de geri dönüşü var. Orası tuvalet mi ya? Nereye gitti adam? Tamam. İkinci donatı yedi. Birinden zehirlendi yetmiyor. İkinci yedi bir de. Tuvalet orada, adam ofise gitti ya.
Bu arada süremiz çoktan geçti. Wireless modem. Aa, piyasada bulunmayan bir modem. Tehlikeye girdiğimize değmez ya. Bir şey daha vardı ama. Nerede acaba? Orada. Kalsın canım o da. Haydi gidelim. Great job. Ne, bir yıldız mı? Evet, bir yıldız. Şunu 5'e tamamlayamadık. Neyse. Tamam. Devam. Evet, tabii ki oyunumuzu burada bitiriyoruz. Bugünlük bu kadar. Gördüğünüz gibi daha önce birinci olduğu gibi mekanlar değişiyor. Biraz daha mesela haritayı büyütüyorsunuz, etrafa bakabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz etrafı. Öyle bir değişiklikler var. Sanırım daha büyük haritamız var. Başka yine saçma sapan şeyler çalıyor ama eğlenceli. Yani bir aksiyon var. Dikkatli olmak gerekiyor. Yakalanıp dayak yiyebiliriz. Polis tarafından götürürüz. Her şey gelebilir başımıza. Evet, Robbery Bob oynayacaksak dikkat etmeliyiz. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben Ahmet. Size iyi eğlenceler. Kalın sağlıcakla.
My own skin, forced into crime, but I'll turn it around. It's a loop for me, I guess it's win-win. Just happen to be the best at what I do. Grab the controls and see if you can sneak to. Follow my lead, it's about to get real.